Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da menemen yapacağız. Yazdan hazırladığımız konserve menemenlerimizi normal menemen haline getireceğiz. Güzelce yapacağız şimdi. Menemenlerimi yazdan hazırladım. Kanalımda videosu var. Oradan da izleyebilirsiniz. Menemenlerim bu şekilde. Menemenlerimizin bozulmadığını kapağımızın bu şekilde dümdüz olmasından anlayabiliriz. Eğer kapak kabarmışsa eğer menemenimiz bozulmuştur. Bu şekilde böyle alta çökük olduğu zaman bozulmamıştır. Şimdi kavanozların açılışını göstereceğim sizlere. Kavanozumuzun kapağını çok pratik bir şekilde açabiliriz. Şöyle bir yemek kaşığımız var. Yemek kaşığıyla şöyle hafiften kapağını şuraya takıyoruz. Kaşığın ucunu. Şöyle hafif havası çıktı, kabardı ve açıyoruz. Bu kadar kolay. Bunu da yapalım. Kaşığımızı bu şekilde takıyoruz şuraya. Şöyle hafif, evet, duydunuz sesini. Havası çıktı ve hemen açıyoruz. Konserve kapağını açmak bu kadar kolay arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Eğer bozulmuş olsaydı üzerinde beyaz beyaz noktalar olacaktı. Ve menemenimiz gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle yeşil biberim var. Yazdan doğrayıp hazırladığım. Kanalımda videosu var. Dondurucuda sivri biber saklama diye. Videomu oradan izleyebilirsiniz. Dondurucuya bu şekilde doğrayıp koyuyoruz. Ve şöyle ağır bir şeyle üzerine vurduğumuz zaman hepsi gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Buzlu halde bu şekilde hemen dağılıyor. Çözülme sorunu yaşamıyorsunuz. Böyle bir ağırlıkla vurup dağıttığınız zaman tenceremize hemen atabiliriz. Burada 3 tane orta boy soğanım var. Bunları da üzerine ilave edeceğim. Ve bir çay bardağı Toz şeker koyuyorum. Hem soğanlarımın lezzetini çıkarsın hem de domatesimin konserve olmasından dolayı oluşan asitini alsın diye şeker ilave ediyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı tuzum var. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi bunları ocağıma alıp pembeleşinceye kadar 15 dakika kadar iyice kavrulacak. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Böyle pespembe oldu. Şimdi üzerine menemenlerimizi döküyoruz. Bu şekilde de bir 10 dakika kadar kaynatıyoruz. Kapağını kapatıp 10 dakika kaynatıyoruz. Evet, gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi 4 adet yumurtamız var. Bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve çırpıyorum. Kapağını kapatıyorum yumurtaları pişinceye kadar. Kapağını kapatıyorum yumurtaları pişinceye kadar. Yaklaşık 5 dakika kadar pişiriyorum. Kanalımı izleyip bana abone olarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Afiyet olsun arkadaşlar.